Selamlar arkadaşlar, Matematik Dürbünü'ne hoş geldiniz. Limit süreklilikle alakalı güzel sorular sizlerle birlikte çözeceğiz. Gerçekten çok güzel, çok tatlı sorular hazırladım sizin için. Öncelikle limit süreklilik 1 testimizle başlayacağız ve daha sonra da limit süreklilik 2, 3, 4 şeklinde sorularımızı devam edeceğiz. Yoruma dayalı güzel sağlam sorularımız olacak arkadaşlar. Hep birlikte çözmeye çalışalım. İlk sorumuzdan başlayalım. A ve B sıfırdan farklı gerçel sayılardır. Fx fonksiyonu verilmiş 2 bölü x kare eksi ax artı b şeklinde. Bu fonksiyon tüm gerçel sayılarda sürekliymiş. Bakın buranın altını çizdim. Tüm gerçel sayılarda sürekli olduğuna göre 3 tane öncülümüz var. İfadelerimden hangileri daima doğrudur diyor. Hemen sorumuza dönelim. Şimdi matematik dürbününde öncelikle şunu söyleyeyim. Matematik dürbününde amacımız soru çözmek değil arkadaşlar. Amacımız soru çözerken aynı zamanda mantığının nereden geldiği, nasıl davranış gösterdiği sorunun farklı literatürde dipnotlar vererek çözüme ulaştırmak. Yani burada amacımız soruyu çözmek olsaydı ben zaten direkt ne yapardım? İşte direkt çözüme ulaştırır, çözümü şudur derdim, geçerdim. Ama bunu yapmıyorum. Genel itibariyle arkadaşlarımız burada ya işte çok uzun tutuyorsunuz diyen yorumlar da geliyor bana. Arkadaşlar amacımız burada öğrenmek, bir şeyler öğrenmek, soru üzerinde öğreniyoruz. Bunun konu anlatımları da olacak tabii ki ama biz şu an için yaptığımız sorular üzerinde konuyu bir şekilde anlatabilmek, anlatmaya çalışmak sevgili gençler. Evet, fazla da uzatmak istemiyorum. Hemen sorumuza dönelim. 2 bölü x kare eksi ax artı b fonksiyonu tüm gerçel sayılarda sürekliymiş. Şimdi bu fonksiyona baktığım zaman benim pay kısmımda zaten herhangi bir sıkıntım yok. 2. Bunu tanımsız yapacak, fonksiyonu tanımsız yapacak herhangi bir ifade arıyorum burada. Bir kere fonksiyon her yerde sürekliyse demek ki bu fonksiyonun paydasında tanımsızlık yer arayabilirim. Pay kısmında şu anda hiçbir sayı var zaten 2. Hiçbir sıkıntı yapacak herhangi bir ifade yok. Ama paydaya baktığım zaman paydada fonksiyonun şurada x kare eksi ax artı b'de eğer kökleri olursa, reel kökleri gelirse buradan gelen kökler paydayı tanımsız yapacaktır. Dolayısıyla paydayı tanımsız yapan bu köklerde ise fonksiyonun sürekli olamaz. O halde ben tüm sayılarda, tüm gerçel sayılarda sürekli olabilmesi için paydanın reel köklerinin olmamasını dilerim. Tabii ki bu fonksiyonda reel kökün olmaması demek ikinci dereceden bir fonksiyon görüyorsunuz. Bunun deltasının sıfırdan küçük olma zorunluluğu var. Eğer deltayı ben sıfırdan küçük seçersem paydayı sıfır yapan değerlerden uzak kalacaktır fonksiyonunuz ve tüm reel sayılarda da fonksiyonunuz sürekli olacaktır. Şimdi hemen deltayı sıfırdan küçük bırakalım. X'in katsayısının karesi a kare eksi 4 çarpı x karenin katsayısı 1 çarpı c, yani burada da b zaten küçüktür 0 olmalıdır. A kare attım diğer tarafa 4b'yi, a kare küçüktür 4b olmalıdır. Arkadaşlar şu anda yapabileceğim tek şey bu.
Şimdi üçüncü öncülde a kare küçüktür 4b'dir demiş. Kesinlikle doğrudur. Şimdi burada a ve b hakkında, b kare küçük a hakkında yorum yapma şansınız yok. Ama şurada küçük küçük değerler vererek aslında bu sorunun çözümüne de ulaştırabilirsiniz. A küçük b'de a büyük b buldurmaya çalışın veya eşit buldurmaya çalışın. Ben eşit buldurayım bir tane size. Mesela a'ya 3 vermiş olsam ne olur? 9. Buraya da b'ye de 3 vermiş olsam bakın burası da 12. Sağladı mı? Sağladı. Bu her zaman doğru dedik ya. O zaman A B'ye eşit olabilme durumu var. Daima doğru değil birinci öncül. Aynı şekilde B karenin 9 olduğunu görüyorum. A'nın da 3 olduğunu görüyorum. 9 3'ten zaten büyüktür. Burada da küçüktür demiş. Burası da yanlış olduğunu görebilirsiniz. Dolayısıyla yalnız 3'tür diyebiliriz arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza geçelim. Evet, bir sonraki sorumuz da hemen hemen aynı tip soru zaten. Bu soru kalıplarını aslında bir nevi göstermek istedim. AB elemanıdır reel sayı olmak üzere fx fonksiyonu 3x eksi 1 bölü x kare artı ax artı b. Fonksiyonu tüm reel sayılarda sürekli, sadece 2 ve 3 hariç. Bak burada onu demek istemiş. Reel sayıların hepsinde sürekli ama 2 ile 3'te sürekli değil. Hemen bakıyorum, yukarıda olumsuzluk yapan bir değer zaten benim için yok. Her şeyi koyabilirsin bu x değerine. Ama payda da işte sakıncalı. Tanımsız yapabilir. Demek ki bunları tanımsız yapan kim? 2 ile 3. Demek ki x kare artı ax artı b'nin reel kökleri 2 ve 3'müş arkadaşlar. Buradan bunu çıkartacağız. Baş katsayı x karenin 1. O zaman ben demek ki aşağıyı şöyle düşünebilirim. X eksi 2 çarpı x eksi 3. Hani 2 koyduğumda sıfırlıyor. 3 koyduğumda da sıfırlıyor demek ki. Aşağının sıfırları bu 2 ile 3'tür. Baş katsayı da 1 olduğu için demek ki aşağısı x kare artı ax artı b bu ifadeye eşit olmak zorunda. Bunu da açtığınız zaman zaten x kare eksi 5x artı 6 gelmiş olacak. A'yı buradan direkt çekebilirsin. Bak a eksi 5 geldi. B'de ne geldi? 6 geldi. Dolayısıyla bunları toplarsanız E şıkkı yani 1 olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Diğer soruya geçelim hemen. Diğer sorumuz MNPK gerçel sayılardır demiş. Fx fonksiyonu mx artı n bölü x kare eksi 12x artı p artı 7 fonksiyonunun sürekli olduğu en geniş küme reel sayılardan k'yı çıkartmış. Tüm reel sayılarda sürekli, sadece k'da süreksiz. Demek ki bunu görebiliyorum ben. Buradan bunu çıkartabiliyorum. O zaman aşağının tek bir reel kökü var. O da k. Ha, bu ne demek? Bu nasıl mümkün? İkinci dereceden bir fonksiyonda bir tane kök olmaz ki. Demek ki k çift katlı kök. O halde bu fonksiyonun sizin aslında x eksi k'nın karesi şeklinde bir ifade olmalı. Yani burası tam kare olacak.
Peki ben kolay bir yöntem biliyordum. Bu ifadeyi tam kare yapmak için x'in katsayısına geliyordum. Eksi 12. Hemen 2'ye bölüyordum. Böl 2'ye eksi 6. Al karesini 36. İşte sabiti buluyorduk bakın. Bu tür durumlarda sabitiniz eksi 12'nin yarısının karesi şeklinde basitçe bulabilirsiniz. O halde burayı biz direkt 36 diyebiliriz. P'yi o zaman ne buldum ben? P artı 7 36 ise P'miz 29 gelmiş oldu. Bize neyi soruyor? P artı K'yı sormuş oluyor. Ne demiştim? Biraz önce 36'yı bulabildik demiştim. O da yarısı da zaten x eksi 6'nın karesi olacak. Yani eksi 12'nin yarısını alırsanız eksi 6 gelmiş olacak ki bu da x eksi 6'nın karesini oluşturduğumuz için. Gerçekten de bunu açtığınızda x kare eksi 12x artı 36 geldiğini göreceksiniz. O halde k'mız da bizim işte şu x eksi 6'nın karesinin sıfırları. Yani 6. Buradan iki tane aslında 6 geliyor ama çözüm kümesine bir tane yazabildiğimiz için 6'yı, dolayısıyla k'mız da 6 gelmiş olacaktır. P artı k'nın toplamı da 29 ile 6'nın toplamından doğru cevabımız 35'tir diyebiliriz sevgili gençler.